ŞEH AHMED YASİN Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın en büyük karşıtları cahil hocalar olacak.
İslam alimleri yani Muhittin İbn Arabi'de olsun diğerlerinde. Mesela onun diyor en büyük düşmanları zahiren ehl-i sünnet alimlerinin mukallitleri olacak diyor. Ve 70 bin sarıklıdan bahsediyor. Yani demek ki buradan şunu mu anlıyoruz? Yani bir takım dindar gibi gözüken kişiler belki ona en büyük düşmanlığı mı yapacaklar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a?
Aynen öyle. Aynen öyle. Bakın şu anda sadece ülkemizde belki benim gibi 7 milyon sarık saran var. Yani her türlü beyaz sarık, kara sarık falan ama hakkını veren kaç kişi kaldı? Her şeyin başı cehalettir. Cehaletten büyük bela olmaz. İlmen bilmedikleri için hepsi kendi büyüklerinin, kendi efendilerinin, kendi şeyhlerinin, kendi cemaatlerinin başı Mehdi olsun diye bekliyorlar. Diğer bir cemaattan Cenab-ı Allah bunu nasip edecek. İlmini de bilmedikleri için kabul etmiyorlar. Halbuki Mehdi Aleyhisselam biatsız olacak. Yani bunun manası herkesi birleştirici, hepsini sevici, herkesten olan ama herkesi toplayan birisi olacak. Bugün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hakikaten etle kemikle gelse ilk önce Efendimiz'de hata bulan, kusur bulan, yanlış yapıyorsun diyen bu sarıklılar olacak. Kendi kafalarına göre yaşadıkları gibi bir din icat ettiler. Çünkü inandıkları gibi yaşamazlarsa yaşadıkları gibi inanmaya başlarlar. Allah muhafaza etsin.
ŞEH AHMED YASİN Hazretleri, münafıkane sistem Mehdi Aleyhisselam'ın mücadele-i cereyanına dayanamaz.
Zamanda cereyanı münafıkaneden bahsediyor. Ahir zamanda çok şiddetli olacağını, yine Mehdi'nin de yine cereyanı münafıkaneyle çok büyük bir mücadele vereceğini.
Aynen öyle. Ama Deccal'ın, küfrün ve kötülüğün o ceryanı Mehdi Aleyhisselam'ın mücadele ceryanına dayanamıyor. Hocamız, sultanımız, büyük zatlar o kıyıda köşede kalmış gibi görünenleri de hepsini toplayacaklar.
Elhamdülillah.
Zaten en önemlisi onlara refah getirecekler.
İnşallah.
Onlar farkında değiller. Onlar huzura kavuşacaklar, sıkıntıdan kurtulacaklar. Şeytanın, Deccal'ın fitnesinden kurtulacaklar ve Muhammedi nurla tanışacaklar.
Elhamdülillah.
O nur onları rahatlatacak inşallah.
Elhamdülillah.